Biz bir bütünüz, biz bir aileyiz. Eğer beraber olursak yenemeyeceğimiz hiçbir takım yok.
Beşiktaş bu noktada geçen seneki o başarısızlığın üzerine bu sene çok şey kattı ve bu takım çok iş yapacak.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a eşit görüyorum.
Ya Okan Hoca'yı severiz de Mourinho Türkiye'de iş yapamayacak gibi.
Icardi, Batshuayi, Osimhen bir daha asla göremeyecek bir şey. Hani biz şu an bu yaşta bunu izleyebiliyoruz da bir daha bence asla izleyemeyeceğiz.
Osimhen 100 milyon euro olabilir ama yani gitsin Immobile'nin altın ayakkabısını silsin.
Fenerbahçe, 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 Fenerbahçe. Her şey Fenerbahçe. Her şeyin Fenerbahçe. <laughs>
Sky Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün taraftarlara hangi takımın forvet hattı daha iyi, hangi takımın orta saha hattı daha iyi, hangi takımın defans hattı ve kalecisi daha iyi ve tabii ki de hangi takımın teknik direktörü daha iyi diye soracağız. Hadi videoya geçelim. Neler söyleyecekler merak içerisindeyim. Ligin en iyi forvet hattı kime ait?
Beşiktaş.
Yani objektif olmak gerekirse Immobile.
Vallahi şu an Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta diyorsun.
Beşiktaş oyuncularından Immobile.
Kanka kusura bakma ama yani Immobile, Rafa Silva, Semih, Rashica yani Osimhen 100 milyon euro olabilir ama yani gitsin Immobile'nin altın ayakkabısını silsin. O kadar söyleyeyim.
Bence Galatasaray, Icardi, Osimhen, Barış Alper Yılmaz. Başka kim vardı sol kanatta?
Onlar da iyi de.
Yunus Akgün. Bence en iyisi Galatasaray.
Şu an ben Beşiktaşlıyım abi. Favorim de Immobile abi.
Bence Immobile abi. Bizde abi Beşiktaş'ta.
Galatasaray'da.
Bence tuttuğum takım ama yine de tarafsız olacağım, yine Galatasaray demek zorundayım. Çünkü Icardi ve Osimhen ve beraberinde Türk futbolcu Kerem Aktürkoğlu şu an zaten ligin üst sıralarında. Hepsi üst düzey. Böyle düşünüyorum.
Benfica'ya gitti Kerem ama.
Düzeltiyorum, Yunus Akgün dedim zaten, Kerem Aktürkoğlu demedim.
Beşiktaş. Ciro.
Soruyu söylemeden Immobile.
Abi Immobile, orta sahada Immobile, forvette Immobile.
Her yerde diyorsun.
Her yerde Immobile.
Vallahi açık açık söylersem Osimhen'dir abi. Ben Galatasaraylıyım. Osimhen'dir.
Beşiktaş. Beşiktaş'ta. Galatasaray'da abi.
Şu anda Beşiktaş'ta tabii ki ama onunla beraber diğer rakiplerimizin de forvet hatlarının iyi olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Galatasaray'da. Icardi, Icardi, Batshuayi, Osimhen bir daha asla göremeyecek bir şey.
Galatasaray kesinlikle.
Hani biz şu an bu yaşta bunu izleyebiliyoruz da bir daha bence asla izleyemeyeceğiz. Türkiye gelmiş
Osimhen çok farklı olacak bu yıl.
Sizce?
Beşiktaş Immobile.
Beşiktaş'ta da düştü şu aralar.
Şu anda Türkiye'de Immobile.
Fenerbahçe, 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 Fenerbahçe. Her şey Fenerbahçe. Her şeyin Fenerbahçe.
Galatasaray'dı şu an.
Bence Beşiktaş'ta abi.
Ligin en iyi forvet hattı. Santrafor olarak Galatasaray'da.
Beşiktaş'ta abi. Fenerbahçe'de abi.
Yani Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ta diyorum. Özellikle Immobile ve Silva ile beraber Beşiktaş bu noktada geçen seneki o başarısızlığın üzerine bu sene çok şey kattı ve bu takım çok iş yapacak.
Peki ligin en iyi orta sahası kimde?
Trabzon.
Rafa Silva. Yani kim dersen de yani Rafa Silva abi. Yani bunu Galatasaraylı'ya da söylesen, Fenerli'ye de söylesen Rafa Silva der yani.
Rafa Silva.
Şu an genel olarak bakarsan Gedson Fernandes.
Beşiktaş.
Kanka.
Açık ara Beşiktaş.
Yani. Açık ara Beşiktaş.
Açık ara Beşiktaş.
Gedson abi ya. Fernandes, Gedson çok iyi abi gerçekten.
Bizde gene Gedson Fernandes abi.
Fenerbahçe'de.
Orta sahada yine Galatasaray söyleyeceğim.
Beşiktaş'ta Rafa Silva.
Beşiktaş'ta.
Bizde yine bizde.
Ben o konuda Fenerbahçe olarak düşünüyorum orta saha olarak.
Ben yine de Beşiktaş derdim.
Trabzon.
Eğer Gedson motoru biraz daha açarsa Gedson kimseyi durduracağını düşünmüyorum. Çok hızlı bir orta saha olduğunu düşünüyorum. Ve sadece ofansif oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama zaman zaman kadro derinliğimiz fazla olmadığı için defansif de oynayacaktır. Gedson'a güveniyoruz.
Gabriel Sara ve Torreira ikilemesi çok iyi 6 ve 8 olarak Galatasaray'da, bence bu ikisi.
Ya, etik düşünmek gerekirse Beşiktaş bence bu yıl daha iyi olacak.
Ben tanımıyorum. <laughs> Fred'i de beğeniyorum. Yani bence Galatasaray Fener'in şu an orta sahaları iyi. Beşiktaş daha da geliştirmeli.
Fener'de olabilir.
Galatasaray'daki o Sara.
Gene Galatasaray'da diye düşünüyorum.
Ligin en iyi orta sahası ben Fenerbahçe'de olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş abi, Rafa Silva.
Fenerbahçe.
Rafa o Beşiktaş yani.
Fener'de abi.
Orta saha yani Beşiktaş iyi değil ama ben Fenerbahçe'yi ve Galatasaray'ı bu noktada Beşiktaş'tan daha iyi görüyorum. Ama
Bir tane söylemeniz gerekirse.
Yani Galatasaray diyelim.
En iyi defans hattı.
Galatasaray.
En iyi defans hattı kanka bu konuda Galatasaray bence de ya.
Galatasaray kanka. Abdülkerim'i ben çok beğeniyordum. Son zamanlarda herhalde biraz ego yaptı. O biraz daha sonra yani bir düşüşe geçti. Ondan sonra yani şu an Paulista ile Abdülkerim derdim yani. Olsaydı hani ortak bir defans hattı olsa ikisini derdim yani.
Beşiktaş.
Gene Trabzon.
En iyi defans hattı Galatasaray'da var. En iyi defans dersen abi Fenerbahçe'de abi galiba.
Galatasaray abi.
Tartışılır. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a eşit görüyorum.
Defans hattında da yine Galatasaray söyleyeceğim. Çünkü Nelson ligin çok üst seviyesinde.
Ya onu da söylemeyeyim, o da Beşiktaş'ta.
Valla şu an olarak Davinson Sanchez de Torreira'dır. Hepsi beraber ikili, güzel. Nelson.
Beşiktaş. Defans hattı olarak biz de yeni transferlerimizle birlikte.
Fenerbahçe abi.
Bence değil. Galatasaray.
Şu an için gördüğüm kadarıyla Eyüp defans hattını beğeniyorum. Geçen maça gitmiştik veya iyi bir defans yaptılar. Onun dışında da Fenerbahçe diyebilirim.
Fenerbahçe. Bizim defans çok kötü.
Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Galatasaray'da.
Djiku.
Bence ligin en iyi defans hattı şu an Galatasaray'da.
Ligin en iyi defans hattı ben gene Fenerbahçe'de olduğunu düşünüyorum.
Bence abi Galatasaray'ın defans hattı daha iyi gibi.
Şimdi Fenerbahçe diyeceğim de objektif gelmeyecek. Fenerbahçe ya, Fenerbahçe.
O bizde değil işte, o Fener'de olabilir.
Evet, o Fener'de ama.
Yani Beşiktaş diye söyleyebilirim. Artık ligde şey yok. Yani kötü takım kavramı yok artık. Bütün takımlar güçlü ve her mevkiye güçlü destekler yapıyorlar. O yüzden çok kıran kırana geçiyor. Ben Beşiktaş'ın bu sene ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Ama daha bunları konuşmak için erken. Yine takviyeler olacak. Galatasaray'ın oturmuş bir kadrosu var. 2 yıllık şampiyon bir takım. Fenerbahçe işte 6 yıldır hasret bu işlere daha çok asılıyor. Yani Beşiktaş geçen seneki başarısızlığı kapatmak istiyor. Üç büyükler için söylüyorum. Anadolu takımları zaten güçlü. Büyük takımlara karşı her zaman daha motivasyon oluyorlar. Ben Beşiktaş'ın ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum.
En iyi kaleci.
Mert Günok.
Mert Günok.
Beşiktaş.
Abi Muslera iyi de Muslera Galatasaray etkisinden dolayı çok kötü. Yoksa Muslera yani objektif olmak gerekirse Muslera derim yani. Hakkını yememek lazım.
Mert Günok.
En iyi kaleci şu an olarak Mert Günok. Mert Günok abi ya.
Mert Günok abi en iyisi.
Ligin en iyi kalecisi Muslera.
O da Muslera.
Mert Günok.
Fernando Muslera.
Şu an açık ara Mert. Sence?
Muslera.
Bilmiyorum, şu anki performansa göre ben Mert derim.
Uğurcan. Net.
Mert Günok bence de.
Tabii ki Mert. Tabii ki Mert.
Muslera ya. Muslera vazgeçmem. Mert. Mert Günok.
Mert.
Bizde Mert abi.
Bizde Mert Günok.
Ligin en iyi kalecisi bence Muslera derim. Ama Beşiktaş'ın kalecisi de çok iyi ya. Yani Trabzonspor ve Beşiktaş'ın kalecisi de bence çok iyi.
Livakovic ya bence de. Bence. Aktif form olarak Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye eşit tutarım.
Bir tanesini söylemen lazım.
Yine Livakovic diyeceğim de yine objektif gelmeyecek.
O da bizde. Mert baba Mert.
Mert ya. Mert.
Tabii ki yani ligin değil Türkiye'nin en iyi kalesi Mert Günok bence yani.
En iyi teknik direktör.
Van Bronckhorst.
Van Bronckhorst. Aynen Van Bronckhorst.
Mourinho, Okan Hoca.
Ya Okan Hoca'yı severiz de Mourinho Türkiye'de iş yapamayacak gibi.
Mourinho sadece bağırmaya gelmiş.
Dünya çapında iyi bir hoca ama Türkiye'de iş yapamayacak gibi.
Yani Şenol Güneş derim.
Okan iyi gidiyor abi ya. Okan derim abi.
Van Bronckhorst abi.
Şu anda en iyi teknik direktör Beşiktaş'ın antrenörü Gianni Van Bronckhorst.
Ona Jose Mourinho diyebilirim. Yani şu an Türkiye'ye gelmiş gelmiş geçmiş en iyi teknik direktör diyebilirim ona.
Onu da söylemeyeyim, o da sürpriz. Sezon sonu şampiyon olduğumuzda söyleriz.
Okan Buruk'tur.
Jose Mourinho.
Şu an bence Şenol Güneş.
Evet, aktif şu an.
Şenol Güneş.
Giovanni, sana güveniyoruz. Sadece Onana'yı biraz daha kesmen gerekiyor. Onun dışında Giovanni, Giovanni diyorum.
Mourinho bir yıldız olarak Türkiye'ye geldi ama bence şu an Okan Hoca 2 yılın şampiyon teknik direktörü olarak bence daha iyi.
Okan Buruk idare ediyor bu yıl.
Mourinho her zaman daha iyidir, daha iyi başarıları var. Daha güçlü bir teknik direktör.
Bir de Van Bronckhorst da sıfırdan bir takım alıp şu an yükseltti. Onu da takdir etmek lazım.
En iyisi yaptıklarına bakarsan Mourinho. İnşallah
Aktif bakıyoruz ama biz.
Aktif şu an öteki takımı Galatasaray'ın.
Beşiktaş bence.
Ligin en iyi teknik direktörü kariyer bakımından bakarsak Fenerbahçe'de Jose Mourinho çok kariyerli bir teknik adam. Lakin baktığınız zaman Süper Lig'de kariyer çok fazla etki etmiyor. Şimdi Jose Mourinho dediğiniz zaman Real Madrid yönetiyordu. Elindeki futbolcular belliydi. Anadolu'da takım yönetmek çok farklı şeyler. O yüzden Jose Mourinho demeyeceğim, Okan Buruk diyorum ben.
Jose Mourinho abi.
Ben de Jose Mourinho diyeceğim. Okan Buruk ya. Okan Buruk. Galatasaray.